Çünkü eğer doğa olmazsa biz hiç olmayız.
Ağaçları koruyorum çünkü ağaçlar olmazsa hayat olmaz. Çünkü bize oksijen veriyorlar. Seviyorum çünkü çiçekler bana iyi geliyor.
Akif.
Doğayı seviyorum çünkü doğa sayesinde biz oluyoruz. Doğayı seviyorum çünkü doğayı seviyorum çünkü doğa olmazsa biz de olmayız. Doğayı seviyorum çünkü doğada hayvanlar yaşıyor. Çiçekleri seviyorum çünkü onlardan değişik değişik şeyler yapıyoruz.
Doğayı seviyorum çünkü doğa bizim için candır. Ağaçlar bize havayı temizler. Hem bize yemek verir.
Doğayı seviyorum çünkü arkadaşlarımızla eğlenebiliyoruz. Doğayı seviyorum çünkü çiçekler bize güç sağlıyor. Doğayı seviyorum.
Çünkü
Doğayı çok seviyorum çünkü geri gelsenize böcekler var. Doğayı çok seviyorum çünkü çok güzel ağaçlar var. Doğayı çok seviyorum çünkü maç var. Doğayı çok seviyorum çünkü çiçeklerin kenarında kalp şekli var. Doğayı çok seviyorum çünkü doğada bir sürü çiçek var. Doğayı seviyorum çünkü dünyaya renk saçıyor.